Başlayalım. Ben aktarayım. Bugünkü manşet Aysel Yücel imzalı. Red dalgası Schengen sınırını aştı. <coughs> Dün aslında ekonomi masasını, hatta geçen hafta da bu vize sıkıntısını çokça değerlendirdik. Türk vatandaşlarının Avrupa ülkelerinin ardından ABD, İngiltere ve Kanada vize başvurularında da red haberleri giderek artıyor. Schengen'le başlayan iş dünyasının vize sorunu yeni ülkelerle genişliyor. Kanada, ABD ve İngiltere'den de red yanıtlarının arttığına dikkat çeken iş insanları sorunun Türkiye'nin küresel pazarlardaki rekabet gücünü aşındıracak boyuta ulaştığını vurguluyorlar. Vize problemleri nedeniyle yurt dışı fuarlarına katılamayan, yabancı müşterileriyle ikili görüşmeleri gerçekleştiremeyen ihracatçılar acil çözüm bekliyorlar. Bunu aslında işte sosyal medyada çokça görüyorduk. Daha çok tatil sebebiyle dile getiriliyordu ama iş insanları da bundan muzdarip. Hatta TOBB seçimlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun bir siyasi şantaj olarak kullanıldığını belirtmişti ve acilen bir çözüme kavuşturulması için çalışmalara başlanacağını söylemişti. Siz nasıl görürsünüz? Artık Kanada'ya kadar uzanmış bir sorun var.
Sorunun ciddi bir sorun olduğuna hiç şüphe yok.
Hı hı.
Neredeyse herkesin de hemfikir olduğu bir konu bu. Türkiye, önce ama şeye bakalım. Bu sorun niye böyle bir sorunu biz son bir yılda özellikle çok yoğun yaşamaya başladık diye düşünmek lazım.
Evet.
Orada da tabii Türkiye biliyorsunuz Suriye'deki iç savaş döneminde Suriye'den çok sayıda göçmeni misafir olarak aldı. Gerek Suriye'den direkt, yani Türkiye üzerinden kısmen deniz yoluyla ya da başka ülkeler kanalından Avrupa'ya iltica etmek isteyen insanların sayısında bir sıçrama oldu.
Hı.
Yani Türkiye'de yüksek miktarda bir nüfusa ev sahipliği yaptığı için Suriyeli nüfusuna o insanlardan da Türkiye üzerinden Avrupa'ya gayri resmi yollardan kaçış diyelim sayısında da bir artış yaşadık geçtiğimiz dönemde.
Hı hı.
Sadece tabii Suriyeliler değil, başka ülkelerden gelen Afgan mültecilerde de olduğu gibi benzer şeyleri yaşıyoruz. Bir de üstüne Türkiye'den yurt dışına kaçak yollarla geçmek isteyen insanlar hep vardır, onu da biliyoruz. Bunların hepsi birleşti. Birinci sorun bu bence. İkinci sorun Covid sonrası dönemde, yani Covid'in toparlanma döneminde yine bu trafiğin artmaya başladığını görüyoruz. Bir de tabii ekonomik bir sıkıntı yaşadı ülke. Hala da yani bence burnumuzu yukarı kaldırmış olsak da son dönemde Türkiye'nin ekonomik durumu, insanların geçim sıkıntısı da tabii bir kısım insanları yurt dışına hem resmi hem gayri resmi yollardan çıkmaya teşvik ediyor ya da zorluyor.
Hı hı. Evet.
Türkiye'nin hep övündüğümüz bir verisi var. Yüksek miktarda turist alıyoruz ülkeye ve dünya sıralamasında da sürekli yükselen bir performansımız var. Türkiye aynı zamanda ciddi anlamda yurt dışına turist gönderen bir ülke. Dünyadaki ilk, yani ihracat turizm gelirlerinde ya da turist sayısında ki kadar üst sıralarda değiliz ama Türkiye'den geçen yıl 8 milyona yakın insan yurt dışını ziyaret etmek amacıyla yurt dışına çıktı. Bunların bir kısmı iş amaçlı çıkıyor, bir kısmı gezi için çıkıyor. Şimdi verilere baktığımızda en çok ziyaret edilen ülkelerin, yani Türkiye çıkışlı, Türkiye'den çıkan insanların en çok gittiği ülkeler arasında doğal olarak her ülkede böyledir. Hemen kara komşularımız olduğunu görüyoruz. Bunların bir kısmı Bulgaristan ve Yunanistan, bir kısmı da Irak ve İran'a gidiyorlar. Suriye'ye gidenler de var. Tabii Irak, Suriye ve İran için gezi amaçlı, tatil amaçlı bir ziyaretten daha ziyade iş amaçlı ziyaretlerin ön plana olduğunu görüyoruz. Çünkü sınır ülkelerimizle, komşularımızla ticaretimizde karayolu da yapılıyor ve çok sayıda insan Irak'a, İran'a, hatta Suriye'ye mal satmak amacıyla ya da oradan akaryakıt getirmek amacıyla gidenler var biliyorsunuz.
İş için. Evet.
Nakliye amaçlı gidenler var. Her neyse, o konuyu bir kenara bırakalım. 2021'de tabii Covid'in de etkisiyle bu sayı çok düşmüştü. Türkiye'den yurt dışına giden insan sayısı 3 milyonun altında 2.7-2.8 milyon civarındaydı. Ama 2022'de toparlanmanın da, yani sağlık anlamında toparlanmanın da etkisiyle 8 milyona yaklaştı. Bu 8 milyonluk yurt dışı ziyaretçimizin, yani Türkiye'den yurt dışına giden insanların üçte birine yakını Avrupa ülkelerine gidiyorlar. Doğal olarak işte Yunanistan sınır komşumuz, Bulgaristan, Romanya, İtalya, Türklerin mesela seyahat amaçlı en çok gittiği ülkelerden biridir. Almanya, geçtiğimiz günlerde Almanya Büyükelçiliği bir açıklama yaptı. 100 bin, geçtiğimiz yıl 100 bin Schengen vizesi verdik diye. Almanya yine Türklerin sık gittiği ülkelerden biridir. Ama hani trafik artışını da bir kenara bırakalım. Evet, Türk vatandaşları vize almakta ciddi bir sorun yaşıyor mu? Çok ciddi sorun yaşıyor. Biz 15 gün önce lojistik fuarı için Münih'teydik. Çıkış, yani Münih Havaalanı'nda çıkış sırasında beklerken önümüzde çok sayıda fuara katılan iş insanı vizeleri olmalarına rağmen uzun uzun dakikalar boyunca pasaport görevlileriyle görüşüyorlardı.
Evet. Hatta geçen hafta Volkan Konak'ın paylaşımı Twitter'da çok konuşulmuştu, hatırlıyorsunuz belki konsere gidememişlerdi.
Evet, öyle sorunlar da doğru yaşanıyor.
Öyle sorunlar yaşanıyor.
Ee, İş dünyası bu sorunun farkında. İşte TOBB'dan örnek verdiniz.
Evet.
Birkaç gün önce Akdeniz İhracatçı Birlikleri Başkanı Onur Bey benzer bir açıklama yaptı. Yurt dışına gidemiyoruz, fuarlara katılmakta zorluk çekiyoruz. Müşterilerimizle ya da potansiyel müşterilerimizle görüşmekte sıkıntı yaşıyoruz diyorlar ve bunda da çok haklılar.
Hı hı.
Türkiye'nin, biraz uzatıyorum kusura bakmayın ama 2000'li yılların ortalarında, yani 2007-2008 ve sonrası dönemde özellikle ve biliyorsunuz çok sayıda ülkeyle şeylerimiz kaldırıldı. İşte hem Türkiye'ye gelişte hem Türkiye'den çıkışta vizeler kaldırıldı.
Hı hı.
Pek çok ülkede büyükelçiliğimiz açıldı. Türk Hava Yolları pek çok ülkeye yeni sefer başlattı. Ben o zamanlar Ekonomi Bakanlığı'nda, o zamanki adı Dış Ticaret Müsteşarlığı'ydı.
Hı hı.
Daha sonra Ekonomi Bakanlığı oldu. Şimdi de Ticaret Bakanlığı'na dönüştü. O zaman Ekonomik Araştırmalar Genel Müdürü Yardımcısı ve Genel Müdürüydüm. Ve hem Türk Hava Yolları'nın yeni destinasyon başlangıçları hem Türkiye'nin yeni büyükelçilik açılışları, ticaret müşavirleri açılışlarının ihracatımız üzerine etkilerine yönelik çok sayıda analiz yaptık.
Evet.
Bütün bunlar da ciddi anlamda pozitif etkilediğini gösterdi ihracatımızı. Bunu, yani bu cümleyi kurmak için çok da analiz yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Herkes bunu söyleyebilir.
Hı hı.
Evet, THY uçmaya başlayınca ya da diğer hava yollarımız uçmaya başlayınca oraya ticaretimiz artar. Tabii ki bu hiç ekonomi bilmeyen bir insanın bile kurabileceği bir sözdür ama ne kadar etkisi olduğuna görmek açısından bu tür analizler önemli.
Tabii.
Hakikaten de çok ciddi faydası vardı. Özellikle hiç büyükelçiliğimizin olmadığı, hiç uçuşlarımızın olmadığı ve ticaretimizin çok düşük olduğu ülkelerde bu tür yeni başlangıçlar ticaretimizi oldukça artıran bir faktör. Çok uzatmayayım, geri dönüyorum. Hem TOBB tarafından yapılan açıklamalar, Aysel'in haberinde belirttiği gibi bu hafta Avrupa Birliği delegasyonu yapılacak görüşmeler. Hem artık seçim dönemi bitti, Dışişleri Bakanımız değişti. Muhtemelen o da kendi ekibinde bir takım değişiklikler yapacaktır ve ben bunun Türkiye'nin dış politikasında ya da Dışişleri Bakanlığı'nın ajandasındaki ilk konulardan biri olacağını düşünüyorum.
Hı.
Ne kadar sürede çözülür bilemeyiz ama Türkiye'de bunu çözmek için ciddi bir çaba olacağını görüyoruz. Avrupa Birliği tarafında da bunun sonuç bulmasını umuyorum doğrusunu isterseniz.
Evet.
Çünkü hakikaten hem seyahat amaçlı hem iş amaçlı giden insanların yaşadığı ciddi sıkıntılar var.
Gözü kulağı burada olacak iş dünyasında, buradan gelecek çözüm önerilerinde olacak.